KiBO Pos uygulamasına P O S ekran modülüyle giriş yapıyoruz. Uygulamamızın barkod okuma bölümünü okutacağınız barkodları hızlı bir şekilde ürünlerinizi fişlerinize alabileceksiniz. Veya dokunmatik ekranlarla uyumlu olan hızlı erişim menümüzdeki ürünlerinizden fiş içerisine hızlı bir şekilde ürün ekleyebileceksiniz. Programımıza daha önceden belirlediğimiz indirimleri tanımlamak için indirim kampanya butonuna sabit indirim uygula butonuna tıkladığımızda otomatik olarak ilk önce yüzde on, daha sonra yüzde yirmi, daha sonra yüzde otuz ve son olarak yüzde kırk olarak bir indirim uygulanacaktır. Bu indirimleri baştan tanımladığımız takdirde hızlı bir şekilde indirimlerini sağlayabilirsiniz. Ürünlere iskonto uygulamak için ürünümüze tıklayıp değiştir tuşuna bastıktan sonra iskontomuzu tamamlayıp kaydet tuşuna basıyoruz. Miktarla ilgili bir değişiklik yapacağımız zaman yine aynı şekilde değiştir tuşuna basıp miktar bölümünü değiştiriyoruz. Kaydet tuşuna bastıktan sonra işlemimiz zaten fişin içine yansıyacaktır. Nakit butonuyla birlikte ödeme tamam dedikten sonra ödemeyi nakit bir şekilde alacaktır. Veya kredi kartı olarak seçtiğimizde ödemeyi kredi kartı kasamıza kaydedecektir. En sonunda da kaydet butonuna bastığımızda işlemi tamamlayacaktır. Fişimizde iade moduna nasıl geçiyoruz? İşlemler menüsünde eski fişler işlemler menüsüne girdikten sonra iade işlemlerle ilgili bir menü açılıyor karşımıza. Biz iadeyi seçip fişimiz turuncu renkli bir moda geliyor zaten. Bundan sonra alacağımız ürünleri barkod okutarak veya yine aynı şekilde yan taraftaki ürünlerimizi gördükten sonra buradan ekleme yapabiliyoruz. Daha sonra bu fişimizin nakit mi iade alıyoruz veya kredi kartıyla mı geri ödeme yapacağız? Bunu seçmemiz gerekiyor. Nakit aldıysak nakiti seçiyoruz yine. Ödeme tamam dedikten sonra iadeyi kaydetmek için lütfen bir açıklama giriniz uyarısı verecektir. Bunun için iade açıklamasına girdikten sonra tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra artık başarılı bir şekilde iademizi kaydedebiliriz. Kasa raporunu görüntülemek için işlemlerde kasa raporu butonuna tıklıyoruz. Tarih ve saati seçtikten sonra ekranda göster butonuyla veya post yazıcıdan yazdırmak istediğimizde yazdır butonunu kullanarak kasa raporumuzu görüntüleyebiliriz. Biz ekranda göster butonunu kullanacağız. Burada satışların açık bir şekilde satışlar, iadeler, ürün türüne göre satışlar, kasa ödeme türüne göre, K D V ödemene göre satışlar hepsi açık bir şekilde ifade edilmiştir. Bu şekilde bir kasa raporu alabilirsiniz.